Sayın Valim, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ben radyo televizyon alanı öğrencisi Hicran Ölmez. Öncelikle memnun oldum. Biliyorsunuz ki okulumuzdaki radyo televizyon alanı Orta Karadeniz ve Tokat'ta tek olma özelliğini taşıyor. Alanımız ve okulumuzla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Evet, öncelikle okulumuzda yürütülmekte olan faaliyetleri görmekten büyük bir mutluluk duymaktayım. Gerçekten hem gazete televizyon alanında yapılan çalışmalar hem matbaamızda hem de onun dışında diğer alanlarda yapılan çalışmalar göz kamaştırıcı. Gençlerimizin hem bir meslek anlamında hem de aslında çok her gencimizin üzerinde çok daha fazlasıyla durması gereken şekliyle iletişimi çok daha iyi bir şekilde öğrenebilecekleri bir alanda eğitim görüyor olmaları mutluluk verici. Bu anlamda da hem stüdyo hem Jandarma Genel Komutanlığımızın hibeleriyle birlikte çok daha güçlenmiş olan matbaa alanı Tokat'ı bu anlamda diğer pek çok ilimizden daha öne geçirmiş bulunmakta. Burada gençlerimiz geleceğe çok daha emin adımlarla hazırlanacaklar. Bu anlamda büyük bir şans olduğunu düşünüyorum bu tür meslek liselerinin faaliyetlerinin. Tüm öğretmen arkadaşlarımızı, idarecilerimizi kutluyorum. Ama öğrencilerimizin de bu güzel bina içinde aynı zamanda bu kadar büyük yatırımların içerisinde çok daha fazlasıyla özveri harcayarak, çalışarak yarınlarını kendilerinin güçlü bir şekilde inşa etmesini diliyoruz.